Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bayağıdır video çekmedim ve artık video çekmeliyim dedim. Normalde doğum günümde video çekecektim. Hani videoda kısaca mum üflerkenki kısmını atacaktım. Ama video çekmeyi unuttuk. O yüzden hani doğum günümde video çekemedim. Bugün video çekmeye karar verdim. Yorumlarda yazıyordunuz. Bu yüzden ben de video çekmeye karar verdim. Evet, neyse çok uzatmayalım konuyu. O zaman hemen... Bu arada akşam rutini videosu çekiyorum. Hadi geçelim videoya. Evet. Şimdi normalde ders çalışırdım ama şu an aradayım. Az önce soru çözdüm. Hani bir 5-10 dakikalık ara verirken video çekmeye karar verdim. Öyle yani şu an ders çalışma aramdayım. Az sonra devam edeceğim. İnternetten soru çözüyorum. Neden? Çünkü test kitabında soru kalmadı. Sınavlar da yaklaştığı için hani soru çözmeye özen vermeye çalışıyorum. Evet. Şu an ne yapabilirim <laughs> diye onu düşünüyorum. Arada ne yapılır? Televizyon seyredilebilir ama kafamı dağıtmak istemiyorum çok fazla. Konu mu okusam? Olabilir. Hadi konu okuyalım sizinle. Sosyal çalışalım. Yeni konuya geçtik bugün. Onu tekrar etmiş oluruz. Defterimi aldım ve okuyacağım.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should Take it slow, mysterious. That's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Evet arkadaşlar, ben bayağı bir sayfa okudum. Zaten tüm deftere yazdıklarımızı okudum. Bayağı bir şey yazmışız. Ya buraların hepsini okudum. Bir dakika başını bulayım. Hemen şöyle yapayım size. Bu kadar. Çok da değilmiş aslında. Evet, buraları okudum şimdi. Bunu geri yerine koyuyorum. Ve artık test çözmeye başlayayım. Ay. Evet. Hemen soru seçip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi 25 soruluk bir test buldum. Onu çözeceğim. Evet arkadaşlar, ben testimi çözdüm. Ve şimdilik ara vermeye karar verdim yeniden. Hani böyle kendimi sıkmayacak şekilde annem de hani bugünlük, hani şimdilik dedi aslında. Şimdilik yeterli dedi. Evet arkadaşlar, az önce annem <laughs> odama küçük bir baskın yaptı. Şimdi devam ediyoruz. Dediğim gibi biraz ara vermeye karar verdim. Hani hem konu tekrarı da yapmış oldum, iyi de olmuş oldu. Yani öyle. <laughs> Hani bir şeyler seyretmeyi düşünüyorum. Ondan sonra yine hani büyük ihtimal Tuğçe ile konuşurum. Gerisini bilmiyorum. Hayır, şu an <laughs> şey seçiyorum da pek konuşamıyorum. Ama bugün yapacaklarım hani çok fazla yok aslında. Hani ödevlerimi de bitirdiğim için onları da yapayım derdi yok şu an.
Şu anlık hiçbir ödev olmadığı için ders çalışmam şimdilik bitti. Hani bugün belki daha fazla çalışabilirim. Öyle. O zaman ben biraz bir şeyler seyredeyim ve sonra yeniden videomuzu açalım, devam ettireyim. Arkadaşlar ben şimdi akşam yemeğimi yiyeceğim. Sonra evet, annem her zaman olduğu gibi kaçıncı baskınını yaptıysa artık odaya. Hani <laughs> yine baskını yaptı. Ve en son ben ne diyordum? Ha. Arkadaşlar ben şimdi akşam yemeği yemeye gidiyorum. Ondan sonra kitap okurum sanırım. Hani o sıralarda falan. O zaman ben yemek yemeye. Evet arkadaşlar, ben şimdi yemeğimi bitirdim. Ve şimdi kitap okuma saati. O zaman ben hemen kendime bir yer seçip okumaya başlıyorum. Evet, kendime burayı seçtim ve hemen okumaya başlıyorum. Bu arada bu kitabı tavsiye ederim. Ben bu üçüncü kitabı sanırım. İkincisi çok güzeldi. Hatta üçüncüyü ben ikinci kere okuyorum. Hani bu kitap çok güzel ve içinde Ece ismi <laughs> olması, hani Ece ile ilgili, yani ana karakter Ece olduğu için özellikle daha çok sevmemi şey yaptı. Yani öneririm diyebilirim size. Okumaya başlıyorum ben o zaman. Evet arkadaşlar, ben kitabımı okuyup geldim. Ve şimdi ne yapabilirim? Hani zaten saat biraz geç oldu. Yani çok da bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Ama ne yapabilirim? Mesela çizim yapabilirim. Hemen kendime kağıt alıp.